Herkese selam dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta köy binası 11'de geliştirme yapacağız arkadaşlar. Bu geliştirme efsane bir geliştirme olacak arkadaşlar. Çünkü lig dükkanımızda 1026 tane lig ödülümüz var. Artı olarak büyülü ögelerde kitaplarımız, çekişlerimiz, duvar yüzüklerimiz var. Artı olarak da gördüğünüz üzere depolarım full dolu. Şimdi yapacağımız arkadaşlar, ilk önce her zaman yaptığım gibi laboratuvardan başlayacağım. Arkasından kahramanlardan devam edeceğim. Arkasından duvarlarını yükselteceğim. Kalan ganimet ile de savunma arabası bitireceğim arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim arkadaşlar. Çekişlerimizi bir kullanalım. Ordumuz aslında fazla bir şey yok. Bir madencimiz kalmış. Büyülü ögelerden de iki büyümüz kalmış. Şöyle bir aslında iki büyü, karakter olarak da 5 büyümüz var. Asker olarak da şöyle bakalım arkadaşlar. Hangisinden başlayalım? Arkadaşlar şöyle bir yükseltmeye başlayalım. Yüzük çekişlerin hepsine karaktere basacağım arkadaşlar. Karakter kasmak iksir kasmaya göre daha zor. Daha uzun sürüyor. Bir depoyu doldurmak ortalama 2 gün sürüyor. Normal oyunda. Tabi fazla oynarsanız size verilen şu 4 saati doldurursanız büyük ihtimalle bir günde bitebilir. Bir günde deponuzu fullleyebilirsiniz. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. En pahalımız atıcımız 140.000 kare iksir. Hemen buradan bir savaş çekicini kullanıyoruz arkadaşlar. Atıcımız 3. seviye oldu. Arkasından 130.000 en pahalı olan cadımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Ama ondan önce bir çekiç almamız lazım. Hemen şuraya gelip savaş çekicimizi alalım. Devam edelim yolumuza. Şöyle çekicimizi gönderiyoruz. Arkasından gelip arkadaşlar Kareks'te en pahalı 150 bine zehrimiz var. Onu da hemen çekişte bitiriyoruz. Arkasından tekrar gelip bir çekiç daha alıyoruz arkadaşlar. Büyük çekici. Tekrar geliyoruz. En pahalı olan <clears throat> 120 bine yarasa büyüğümüz var. Onu da hemen atıyoruz arkadaşlar. 120 bine o da yüksele dursun. Şimdi tekrar buraya geliyoruz arkadaşlar. Çekişlerimiz bitti. Artık çekiç aldık. Onlar da bitti. Şu anda neyimiz var? Şuradan bakalım. Kahraman çekicimizde inşaat çekicimiz var. Buraya gelelim. Kahramanlarımız 33-30 seviye. En pahalı tabii ki kraliçedir. 122 bin kral. 112 bin. Şöyle kraliçemiz 135 seviye yapar arkadaşlar. 35 seviye olsun. Özelliği açılsın. Şöyle bir gönderelim kahramanımızı. 34. Tekrar çekicimizi alalım. Kahraman çekicini gönderelim tekrardan 35.
Arkasından 138 bin istiyor arkadaşlar. Buradan bakalım. Aslında bir tane kahraman kitabımız var. Ona şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Çünkü buradan da kahraman kitabımız var. Artı olarak da savaş kitabımız var. Şöyle bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum da. Buradan kalan parayla yani 112 200 bin kalan parayla ne basabiliriz diye asker olarak 90 bin. 88 binimiz kalıyor. 2000 de toplasak 90 bin. Evet, 0'a 0 bitmek istiyorum karakteri. O yüzden şuraya gelip barbar kralımızı 112 bine gönderiyorum arkadaşlar 6 günü. Hemen kitapla bitiriyorum. Kalan paramız 88. Buraya toplayalım. 95 güzel, çok güzel. Buraya gelip tekrardan hemen buradan dal kavuğu 90 bine günden buradan da kitapla bunu da bitiriyoruz arkadaşlar. Bu sayede karakterimizi sıfırlamış olduk. Gelip tekrardan bakıyoruz. İki tane inşaat çekicimiz var. Biri süre bitiriyor, biri toptan bitiriyor. Şöyle gelelim, büyük koruyucumuz 10 gün istiyor. 10 milyon istiyor, 10 gün istemiyor. Şöyle en pahalı olan cehenneme bakalım. 5 milyon. Şöyle gönderelim arkadaşlar. Hemen onu, her şeyin kitabı yok. Her şeyin kitabı mıydı bu? Şöyle ismine bir bakayım ben bunu. Bazen hatırlamayabilirim. İnşaat kitabı. Her şeyin kitabı ayrı. Her şeyin kitabı değil. Hemen burada inşaat kitabıyla bitiriyorum arkadaşlar. Tekrar gelip 20. seviye büyük koruyucumuzu gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum. En pahalı olarak fazla bir şeyimiz kalmamış. Neyimiz kalmış? Şöyle bir bakayım. 3 tane sayı havan. Aslında okçu kulesi, bomba kulesi, büyük kulesi. Fazla bir şey yok aslında. Köy ne desem kahramanlar hariç savunma olarak full'e yakın bir köy. Buradan gelelim arkadaşlar. Şöyle en pahalını bitirelim. Arkasından X sayımızın birini atalım. Geri gelelim buraya, altınımızı alalım. Tekrardan X sayımızın ikincisini atalım. Arkasından tekrar gelelim. Şöyle alalım. X sayımızın üçüncüsünü atalım. Kalan parayı da arkadaşlar duvarları yükseltelim. Sonra da bir inşaat atıp videoyu tamamlayalım. Video biraz hızlı gidiyor arkadaşlar. Çünkü kitaplardan kaynaklı hızlı hızlı basıyoruz. Ya bakalım, 153 tane yarım milyonluk duvarımız var. Bu da 76,5 milyon eder.
Ne kadar paramız var? Burada 49 47,5 milyon var. Evet arkadaşlar. Burada 4,5 var. 47,5'tu. 50, 52, 51, 52 milyon ganimetimiz var. Buraya gelen duvar yüzüklerimizden 17 duvar yüzüğümüz var. Bunu hemen kullanalım arkadaşlar. Buradan ödül vermiş. Ne vermiş? Kaynak iksiri 1 milyon da altın, güzel. Şöyle duvarlarımızı bir yükseltelim. Yarım milyonluk duvarlarımızı. İç tarafları şu şekilde. Hızlı hızlı. Evet, güzel gidiyor. Depomuz bitti. İksir altın ürünümüz var mıydı? Yoktu galiba, yanlış görmediysem. Yok, evet. Maalesef yok. Şöyle tekrardan depomuzu dolduralım. İksir depomuzu dolduralım. Tekrardan basmaya devam edelim. Evet, yanlışlıkla 1,5 milyona bastık. Neyse. Bazen olur böyle şeyler. Böyle güzel yani duvarlarımızı basalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok tuhaf bir şey oldu. Klan Lig savaşlarında, Klan Lig oyunlarında bütün oyunlarda yenildim. Gördüğünüz üzere. Yenilmesi benim de zaten belli. Adamın belediyesi. Benim belediye mesela 11 yarı full, adamınki 13 full rakip, 12 full rakip. Yani ben ondan en fazla alabileceğim 2 yıldız. %50, %70, %99 bile olsa 2 yıldız yani. Fullleyemem, istesem de fullleyemem. Çünkü adamın köyü çok güçlü. Ama adam bana geliyor 3. 4. seviye elektro ejderle içimden geçiyor. Evet arkadaşlar, sonuç olarak yenildik. Ama şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim sezonunu. Lig düşmedim. Nasıl lig düşmedin derseniz arkadaşlar, bunu başka bir videoda çekip anlatacağım. Arkadaşlar eşleşme çok berbat. Yani nasıl desem, rakip senden her zaman üstün geliyor. Her zaman eziliyorsun. Ama onlar da rakip her zaman düşük geliyor. Neye göre bu oluyor ben anlamıyorum. Sen girdiğinde sana göre rakipler çok güçlü, onlara göre çok düşük. Yani bir eşleşme sorunu var diyemedim bile. Yani öyle bir sorun var arkadaşlar. İnşallah bunu düzeltirler diyeceğim. Düzeltme de çok zor.
Çünkü artık oyun eskisi kadar oynanmıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Birbirimizi kandırmayalım. Eskisi kadar oynanmadığı için de eskisi kadar köy yok. Şunu şuna ayıralım şöyle. Şöyle bir dışarı atarım. Şöyle toplu yükseltelim 5 milyona. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar. Eskisi kadar oynanmadığı için oyun rakipler çok değil. Rakip çok olmayınca da birbirine eşit rakipler zor bulunuyor. Önce de mesela ben klan savaşları yaptığımda rakiplerim benimle kafa kafaya iyi olan kazanıyordu. Savaş stratejisini iyi bilen kazanıyordu. Ama şimdi savaş stratejisini ne kadar iyi bilirsen bir, ne kadar iyi kullanırsan kullan, en fazla alacağın 2 yıldız. Adam da belediye zaten merkeze koyuyor. Anca giriyorsun içeri. Neyse biz konuştuğum bir yandan da depolarımızı dolduralım. Duvar basmaya devam edelim. Ne kadar almış? 196. Yani 17,5 milyon ganimet var. Onları da duvara basalım. Ve toplu basmak istiyorum. Niye derseniz şöyle atarım. Şöyle bakalım kaç milyon istiyor? 22. Oo, çok istiyor. Şunu al, şunu da atalım. Şimdi kaç istiyor? 8,5. Aşırı fazla istiyor. Şunu da attım mı tamamdır. Şöyle toplu 7,5 milyon atarım. Şunu da yükseltelim. Ben bu oyunu uzun yıllardan beri oynadığım için arkadaşlar artık oyunda geçmişini, oyunun geçmişini tam olarak biliyorum. Ne oldu ne bitti. O yüzden böyle konuşuyorum. Önceden geçmişini, önceden böyleydi. Yani 5,5 yıldan beri, belki 6 yıl olmuştu. Tam tarihi bile hatırlamıyorum aslında. Ben 5,5 diyorum. Belki 6,5 da olabilir ama 2014 mi 2015 mi tam hatırlamadım size. Şu kalan duvarlarımızı basalım arkadaşlar. Keşke düzeltseler. Ama pek umudum yok. Çünkü artık rakipler çok güçlü. Bazıları çok güçsüz. Eşleşmede böyle şeyin olması çok normalleşti. Evet. Bir tane alabiliyoruz. Onunla da hemen şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. En son atacağım inşaat en pahalısı 4,5 milyon arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ben 4,5 milyon kadar altına. Hatta ekstra bir tek altına da 4,5 edek. Kıyıda köşede kalan duvarlarımızı basalım. Evet, son bir duvarımız 4,5 oldu. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada ne var? Oo, bu da ganimet doluymuş. Onu da görmedim. Ganimet iksirimiz fullenmişken şuradan 9,5 milyona da atıcımızı son askerimizi göndererek iksir olarak o da yüksele dursun. Hemen kalan şu 500 binimizi harcayalım.
Şöyle bayağı bir duvar yükselttik ya. Hemen 3 son bir duvar daha atalım. Tekrar buraya gelelim. 46 tane, 21 tane kalıyor. Alamıyoruz. X'e alıyorum buna da. Şimdi sıfırlansın diye. Şöyle 1 2 3 4 5. Evet arkadaş, duvar işimiz bitti. Ne kadar duvar bastık bilmiyorum. 68 tane kalmış. Kaç tane dedim. Belki videoyu geri sarıp bakabilirsiniz. Bayağı bir duvar bastık. Şu kalan paramızla da havanı bomba kulesi bence ya. Bomba kulemizi 10 gününe gönderiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bu köyümüzde de yükseltmelerimiz bitti. Çok şükür. Güzelce de bir yükseltme yaptık bence. Şu kalan kullan diyorum. Hadi be. Evet arkadaşlar. Yüzükleri unuttum. Geçen köy binası 12 yükseltmesinde de yüzükleri unuttum. Burada da yüzükleri unuttum. Maalesef iptal diyeceğim. Burada da iksirimiz kalmış. Onu da toplayalım. Köy bitmemiş arkadaşlar. <laughs> Devam ediyoruz. Bitmiyor. Yükselt yükselt bitmiyor. Neyse, inşaat atamıyoruz. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar ben. Şöyle gelelim. Bakayım. Yüzüklerimizi bitirelim. Yüzüklerle şu kalan duvarlarımızı 17 tane duvar basalım. Yüzüklerimiz bir bitsin. Böyle. Biraz hızlı olacağım. O kadar basmamıza rağmen gene de 48 tane kaldı. Yani 24 milyon ganimet olsa duvarlarımız hepsi 11 olacak. Bunu ilerleyen süreçte de yaparız. Şöyle askerimizi basalım.
Ben bunu arkadaşlar 2 milyon ganimet kasıp geliyorum. Bir inşaatçımız boş kalmasın. Onu hemen atalım. Ganimet kasıp geldiğimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sonunda 4,5 milyona yaptık. Hemen şu kalan iksiri duvarlarımızı basalım. Sonra inşaatçımızı atalım. Videoyu tamamlayalım. Evet. Şu altına kopya ne diyor? Tamam. Bomba kulemizi gönderiyoruz. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.